Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ulaş Demir. Bugün sizlerle yine her zaman gibi çok gereksiz bir videodayız. Şimdi biliyorsunuz YGS'den sonra hafiften biraz böyle video yükleyebildiğim gibi yüklemek istediğimi söylemiştim. Ne kadar saçma bir cümle oldu. Neyse. Şimdi gençler şöyle bir şey vardı. Maalesef ki benim o müthiş GTA Vice City save'im gitti. Evet. Oyunu direkt bitirmiştim biliyorsunuz. Baya baya kasarak bitirmiştim. Hatta galiba bir Twitch yayında bitirmiştim o save'i. Neyse şimdi bugün hem birazcık konuşmak istiyordum hem de o sırada biraz GTA Vice City oynayayım dedim. Çünkü biliyor musunuz bilmiyorum ama en son videomda ne bileyim bayağı bir özendim ben ya. Harbi oynamayı özlemişim falan böyle. Hani adamın biri bug yaparak oyunu bitiriyordu ya. Bayağı bir şekilde. Neyse. Şimdi her şeyden önce biliyorsunuz ki maalesef ben bu oyuna takıntılıyım. <laughs> Hani öyle böyle değil. Belki de Türkiye'deki en takıntılı bir insanlardan birisi benimdir.
Go get some sleep, he says. I have been sitting in this chair all night with the lights off, drinking coffee.
Bilmiyorum abi. Hani
This is a disaster.
bir şeyler yapmak istiyorum bu oyunla alakalı.
We are so <laughs> screwed, man.
Ama olmuyor.
These gorillas, listen to me, are gonna come down here and rip my head off.
Neden olmuyor? Çünkü belli bir challenge yok. Bir ara challenge serisi yapıyordum ben bu oyunda hatırlarsanız. Ama şu an challenge falan gelmiyor. Bu videonun altına challenge yazarsanız açıkçası mutlu olurum. Çünkü açıkçası oyunda boş boş dolaşıp görev yapmak istemiyorum. Çünküler çok devam ediyor. Ben bu oyunu zaten defalarca bitirdim. Ve siz de emin olun hani kanalımı ilk açıldığından beri takip ettiğinizi varsayarsak ben bu seriye 4 defa başladım. 3 <laughs> defa bitirdim ve bir defa da yarıda bıraktım. Hani artık siz bile belki oyunu bilmiyorsanız beni izlemeye başlayıp da bu oyunu öğrenmişsinizdir. Hani görevleri ezberlemişsinizdir. Yalnız bu adam ilginç, bug'a girmedi. O adamın beni yere düşürmesi gerekiyordu. Neyse. Dediğim gibi challenge atarsanız çok mutlu olurum. Baba hasta, baba kötü. Sesi falan kötü ama videoda güzel çıkıyordur. Ne mikrofon ya, artı 9 YouTuber mikrofonu. <laughs> Çok para kazanıyoruz sanki. Neyse. O sırada içeceğimden de alayım dedim de. Evet. Neyse. Abi ben bu son videoyu hatırlarsanız bug olduğunu düşünüyorum demiştim. Bir arkadaşım oyunun görev dosyalarını sildiklerini ve böylece oyunda sanki iki görev varmış gibi gösterip oyunu hızlı bitirdiğini söyledi adamların. Tabii ne kadar doğrudur ne kadar yanlıştır bilmiyorum. Ama bu şarkı güzeldi. Ama dur, asıl benim radyom nerede?
Will you be working for my father?
Maybe.
Do you mind me resting my hand in your lap?
Hah bu. Benim şarkı çalıyor mu?
Maybe.
Dur bakayım, konuşma bitsin.
So difficult having a rich and powerful father.
Hadi sus artık Mercedes.
Vamos.
And now you can too.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi?
With BJ's
Şu an sövmek istiyordum, sövemedim.
See you around, handsome.
Benim en sevdiğim şarkı çalıyordu ve bitti. Baba üzgün. Baba üzgün. Afrika Toto çalıyordu. Üzüldüm şu anda.
Fitness Mask, you will be amazed as all those pounds fall off.
Harbi üzüldüm. Neyse. Yeni ve dur bakayım. Öyle yani. Dediğim gibi challenge atmayı unutmayın kısacası. Aynı zamanda bu oyunun dosyalarını silip de görevlerde öyle bug yaptıklarını söyledi bir arkadaşım. İsmini paylaşmak istemiyorum. Gizli kalmasını istedi diyormuşum. Şaka yapıyorum. Adı. <laughs> Kim söylemişti? Orçun'du galiba. Aynen Orçun söyledi lan. Evet. Çünkü birkaç kişi daha söyledi de ilk söyleyen Orçun'du. Neyse sonuç olarak o adamın oyunu bitirip de dünya rekoru olduğunu varsayamayız. Hani internette açıkçası adam da clickbait yapmış. Ben o videoyu ilgi çekici olarak gördüm ve hani çektim. Hani herhangi bir şekilde ben o videoyu daha önce izlememiştim veya hani videonun ismine şunu yazayım da çok izleneyim kafasıyla yaptığım bir video değildi. Çünkü biliyorsunuz GTA Vice City'ye karşı maalesef ayrı hazlarım var. Hani görevleri farklı farklı bitirmeyi seven birisiyim. Şu arabalar çok güzel ya. Gösteremedim neyse. Mesela şimdi bu görevde bilmeyenleriniz varsa diye söylüyorum ki bilmeyenleriniz yok bundan eminim. Neyse bir adamı öldürüp onun telefonunu alıyoruz. Ama ben ne yapacağım? Şimdi baba oyunu baga sokacak. İzleyin. Baga sokmayacağım da hani dövüşmeden yapacağım. Nutertos. Oyunun şifrelerini unutmuşum bir an sandım. Bir an şifreleri de unuttum sandım, konuşamadım. Bakın şimdi. Adama hiç vurmadım. Gördünüz mü? Baba süper. Şimdi kabul edin. Baba süper. Şimdi oraya gideceğim. Telefonu aldıktan sonra yanımıza birkaç tane bunun adamları gelecek. Aşçı arkadaşları. Onları da taramalı silahla öldüreceğim. Şimdi bakın. Bu telefon çok ünlü bir telefon. Neden? Eskiden telefonlar böyleydi. Kafanız kadardı gençler.
This way.
Gidip de tuvalete siz o telefonu cebinize sokarak giremiyordunuz maalesef. Zaten videolardan da şey yapamıyordunuz. Neden? Telefondan direkt internete, Wi-Fi'ye bağlanıp girdiğiniz o garip sitelere giremiyordunuz. Onu size söyleyeyim. Eskiden böyleydi telefonlar. Hani kötüydü.
One thing you got to realize about this town, you got to pack some heat.
Anladın mı? Kol kadardı.
The local gun shop's a couple of blocks away.
Harbi diyorum. Sonra bir ara telefonları kısalttılar ama kalınlaştırdılar. Bir telefonum vardı. Halam hediye etmişti. Halamın eski telefonu Sony Ericsson. O zamanlar Sony ile Ericsson ortaktı. Sonra Ericsson batınca Sony haliyle kendi telefonunu Sony adı altında çıkarmaya başladı. Neyse bir Sony Ericsson vardı, tamam mı? Kablosuz interneti vardı, hiç unutmam.
Abi kafaya atıyorsun ya, yarılıyordu. 33 onla eşdeğerdi. Ama bunun kamerası falan vardı. Kızılötesi vardı, Bluetooth'u vardı, işte Wi-Fi'si vardı. Vay efendim internete girebiliyordu. O zamanlar bir de 0.Facebook vardı var ya, oy oy oy. O dönemler nasıl dönemlerdi var ya. Yemin ediyorum altın çağ dediğimiz dönemler hani. Facebook'a girerdik. 0.facebook diye bir adresi vardı. Bütün telefon operatörlerine şeydi, özeldi ve Lens inersin umarım. Çünkü araba patlayacak. Burada inmen lazım. Burada inmen lazım Lens. Lens çok güzel. Allah belanı versin Lens. Allah belanı versin. Ya dur be. Sen de hemen atlama kenardan. Gel hele gel gel. Aklıma şey geldi. Bir ara kendime şey diyordum. Ne derler onun adına? Ölüm dondurmacısı. Dondurma satıyordum. Sattığım insanları da öldürüyordum falan. Neyse. 0.Facebook'a giriyorduk, tamam mı? Bütün böyle şeyler vardı. Turkcell'dir, Vodafone'dur, Avea'dır. O zamanlar Bimcell de yoktu. Neyse, bu ne alaka? Bunu niye söyledim bilmiyorum. Şey yapabiliyordunuz arkadaşlar. Facebook'a bedava giriyordunuz. 0.Facebook. İşte Facebook'un daha yeni açıldığı dönemler. Fotoğraflar gözükmüyordu. Sadece durumlar gözüküyordu ki o zamanlar Twitter'da yoktu. Bu yüzden insanlar Facebook'tan tuvaletteyim, sıçıyorum, şu an yemek yedim diye saçma sapan durumlar atabiliyordu. Telefon başında millet durum paylaşsın da hani yorum atalım, havalı olalım falan diye beklediğimiz dönemler. Muhtemelen 99 ve 2000 çağı daha çok biliyordur bu anlattığım şeyi. Anlamışlardır ne hissettiğimizi o dönemlerde. Ya dur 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 şayze şayze. Şimdi bir dakika. Şöyle yaparsam polisin gitmesi gerekiyor. Evet, teşekkür ederim. Teşekkür ederim GTA. Teşekkürler. Neyse. O dönemler şey vardı işte. Facebook'ta mesela. Atıyorum 0.Facebook'a giriyordunuz ya. O sırada şey oluyordu. Ne derler onun adına? Bir bakmışsın fotoğraf görüyordun. Diyordun ha, yok artık lan, mobil Facebook'a mı girdim? M.Facebook'a işte para girecek falan. Bir de internet o zamanlar çok pahalıydı. Hani şöyle söyleyeyim. 100 megabaytlık internet geliyordu ya, o sana aylık gidiyordu. Çünkü siteler o kadar yer kaplamıyordu. Şimdi bir siteye giriyorsun, aşağı yukarı sana 200 megabayt kilitliyor hani. 4G'sidir, 3G'sidir. Bana sorarsanız eski dönemler çok iyiydi ya. Hani telefonla falan daha rahattı. Ne bileyim. Güzeldi ya. O zamanlar hani YouTube çok güzeldi. YouTube'un teması her ne kadar millete kötü gelse de ben çok seviyordum o temasını. Daha sonra başka nesi vardı? Başka nesi vardı bir düşüneyim. Şey vardı. YouTube'a video yüklerken telefondan MMS olarak mesaj atıyordunuz bir şeye, numaraya. Ciddi ciddi. Hani o zamanlar mobil uygulama falan diye bir şey yoktu telefonlarda. Bir tek Java telefonlar vardı. Ki bütün telefonlar Java'ydı. Her önüne gelen de şey yapamıyordu. Bu arada bu görev neydi? Ben bu görevi unuttum lan.
Şey miydi? Gonzales'in yerini mi öğreniyorduk? Abi kaydetmedin mi? Ben mi yanlış kaydettim? Ben şefi öldürmüştüm yanlış hatır... Aa, şefi öldürmüştüm de Lance ölmüştü. Onu unuttuk. Neyse. Şey işte. Aa, yok artık lan işte telefona internet girdi falan filan diye korkardık. Çok iyi hatırlıyorum. YouTube'un işte uygulaması yoktu. YouTube'un sitesi vardı. Video falan atmak istiyorsan MMS atıyordun. Haliyle SMS parası giriyordu. MMS çünkü çok pahalı bir şeydi. Tanesi 3 lira falandı yanlış hatırlamıyorsam. Belki de yanlış biliyorumdur. Yalnız bu adam niye koşmuyor? Ha tamam. Oyunun kontrolleri farklı yerdeymiş. Şimdi ikinci telefonumuz oldu za. Neyse. Öyle işte ya. Ya öyle. Daha ne diyeyim abi ya. Üzülüyorum, harbi diyorum üzülüyorum. Ben böyle ne bileyim ya. Telefonlar hani inceldi, daha güzel oldu. Hani Wi-Fi'dir, şudur budur. Bakın burada telefon mevzusu açıldı. Hala telefon mevzusu dönüyor. İşte günümüzde ben saçma buluyorum ya. Telefonun sadece eski modelinden tek farkı rengi veya şeyi işte inceliği ve biz hayvan gibi para ödüyoruz.
One thing you gotta realize about this town, you gotta pack some heat. Local gun shop's a couple of blocks away.
Hele hele Türkiye gibi bir ülkede teknoloji çok pahalı. Bu da haliyle sıkıntı oluyor. Eskiden mesela en pahalı telefonlar 150 lira falandı. O zaman dolar 1,5'tu, o da ayrı bir şey ama 1,5 bile değildi, 1 lira falandı. Hani anlatmaya çalıştığım şey şu. Telefonlar aslında gitgide küçüldükçe daha çok fiyatı arttı. Daha çok fiyatı arttıkça da alım gücü azaldı. Hani bir insan mesela bir ayda ortalama, hani şöyle söyleyeyim, bir ayda değil de 3 ayda bir telefon değiştirmeye başladı. Siz yapmıyorsunuzdur, ben de yapmıyorum açıkçası ama hani toplumun geneline baktığımızda telefonlarını 3 ayda bir değiştiriyor insanlar. Ya ekranını kırdım diyor, ya işte yenisini aldım diyor, ya da diyor ki ben bu modeli daha çok istiyordum. Hani üstelik elindeki modelin aldığı modelle de çok bir farkı da yok. Hani şöyle söyleyeyim. Mesela bir tanesinin kamerası kötü çeker, diğerinin iyi çeker. Hani öyle bir fark da yok, anlıyor musun? Tek farkı sadece model farkı. Ve ama adam yine de kişisel çıkarları ve egosundan dolayı o telefonu bir daha alıyor.
I'm gonna go see what I can dig up.
Sonra kredi kartı borcu geliyor.
I'll be watching you.
Sonra sizi kolunuzdan tutup götürüyor bankalar. <laughs> Mesela ben iPhone 4 kullanırdım. Herkes derdi bana oğlum manyak mısın? Ulan YouTuber'sın, para sıçıyorsun falan filan. Bir de para götürüyoruz ya, biz çok zenginiz. Şaka yapıyorum, fakiriz. Neyse. İşte kendine alsana bir iPhone 7 falan filan. Şöyle söyleyeyim, ben 2012'den beri, yok 13'ten beri iPhone 4 kullanıyordum. Ki çok da mutluydum. Bana kalsa ben geçmezdim iPhone 7'ye. iPhone 7'ye geçtim. Neden geçtim? Çünkü artık uygulamalar ciddi anlamda kaldırmamaya başladı. Hani işimi görmemeye başlayınca o telefonu değiştirdim. Çünkü anlayın, kasıyor. Zorla markalar zaten size ne yapıp ne edip yeni telefon aldırttırıyor. Ki gel gelelim iPhone 4'ün üretimi yanlış hatırlamıyorsam 2013'te 2014'te bitmeye başlamıştı. Hani yine de ben şey yapıyordum, ne derler, kullanmaya devam ediyordum iPhone 4'ü. 2016'ya kadar kullandım. Yok 17'ye kadar.
Where are you now?
Ocak'ta aldım.
Just tell me where you are.
Who the hell is this? Put Leo on, man. Leo's gone away for a while.
Bu görevi de yapayım, yavaştan videoyu kapatacağım ya.
He left me in charge. Screw you, man.
Çok uykum var. Yarın okulum var haliyle. Sohbet de ediyoruz. Güzel güzel. Hoş. Seviyorum ben böyle sohbet etmeyi. Hoşuma gidiyor. Hadi ya çabuk öl. Mother'ını fakırladım.
Dumb Florida moron. Not guilty. Understand?
Bug yapıyorum, anladınız mı? Bug yapıyorum. Burada şey var, ne derler onun adına.
I can't believe this is happening.
Bazı jürilerin arabalarına zarar veriyoruz.
George Hill sends his regards.
Arabayı komple patlatıp direkt kurtuluyorum. Amacımız jüriyi korkutmak işte, davada falan konuşmasınlar ayağa. Bizim bu küçük avukatın görevlerini yapıyoruz. Şimdi galiba yanlış hatırlamıyorsam Diaz arıyordu. Yok, Sony arıyor. Şey diyor, Tommy diyor. Ne yapıyorsun Tommy diyor. Yalnız hiç mantığım almıyor. Bu adam nasıl böyle atlıyor ya? Gerçek hayatta böyle atlayamazsın abi. Yani olmaz, yapamazsın. Bir de Malibu katliamı yapıp birazdan videoyu kapatacağım, evet. Her videoda, her şeyde GTA videomda yapıyorum maalesef. Yan!
Hey, Tommy, it's Sonny.
Ha bak Sunny.
How's the suntan? I ain't got no suntan.
Ya güneş nasıl?
Well, you ain't got my money either, so I'm wondering to myself, what are you doing?
Burada güneş yok. Ha, param da yok aynı zamanda <laughs> diyor.
So tell me, Tommy, what are you doing? I'm looking for the money, Sonny.
Ne yapıyorsun Tommy? Kendine gel. Kendine gel.
Don't worry.
Burada gizli paket vardı galiba.
I am worrying, Tommy. That's my style, because I seem to have this problem in my life with unreliable people.
Yok burada değil. Diğer tarafta mıydı? Üst katta da olabilir.
Don't be an unreliable person, Tommy, please.
Bir yerde gizli paket var, onu biliyorum.
Do us both a favor.
Sonra şuradaki otel bu muydu?
I'm looking forward to hearing from you.
Burada pipi vardı. <laughs> Gece pipi çıkıyordu. Burada şey diyordu, Malibu'yu satmıyorum diyordu. Bakın şimdi. Size bir şey göstereceğim. Şuradaki abi sen buradan geçtiğin gibi elindeki muştayla vuruyor. Şu kadın ise, şu kadın, bakın şu kadın bir anda elinden pompalı çıkartıyor. Bak şu an bunun elinde pompalı var. Ben buradan geçmeye çalıştığım gibi pompalıyla bana vurmaya çalışacak. Alo.
Get to the payphone next to the mall in Washington.
Aa çok güzel, telefon görevleri geldi. Hiçbir boka yaramayan görevlerdir kendileri. Bu yüzden kesinlikle GTA oynuyorsanız telefon görevlerinizi yapmanızı önermem. Hani tamamen vakit kaybı. Tek atamazsam öleceğim. Attım. Lan! Sen nasıl ölmedin? Tamam. Bunlar hala dans etmeye devam ediyor. Çok güzel, çok güzel. Yalnız kadın pompalıyı çıkaramamış. Bunlar böyle güzel. Eğlenin siz, eğlenin. Ben size birazdan eğlendireceğim. Burada da bir adam var. Merhaba, beni mi arıyor? Neyse. Hadi, hadi. Rezil olmayayım videoda. Rezil, Allah belanı versin. Rezil oldum. Neyse tamam. Anlaşılan kendi Texas katliamımızı yapacağız. Abi çok seviyorum ya, lanet olsun. Siz ne ara girdiniz lan? Sonra şöyle tarardım.
Lanet olsun polis eğimleri. Neyse. Ah öyle. Kısacası baba yorgun. Anlamışsınızdır. Üzgün. Geçmişe karşı bir özlem var içimde. Telefonlar. Bak gene efkarlandı baba. Baba GTA'yı özledi. Baba atlayışını yapıyor. Süper ya. Yemin ediyorum. Muhtemelen yarın bir gün çocuğum olursa çocuğuma bile GTA oynatacağım. Vice'de. Ve öldük muhtemelen. Abi aspirin yazmıştım. Neyse. O zaman bu videoluk bu kadar. Gene çok amaçsızca ve şeyse ne derler onun adına. Anlamı olmayan bir video oldu. Özür dilerim. Şaka yapıyorum. Konuştum ben. Amacımız konuşmaktı zaten. Yalnız silahlarımı alabilir miyim? Vermemişler. Neyse. Oldu o zaman. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz, buraya kadar da izlediyseniz artık bir like bırakırsınız. Hadi kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum ha. Dikkat edin. Ha bir de sosyal medyadan arada sırada yazın lan, konuşuyoruz. Instagram, Facebook falan. Neyse. Hadi öptüm. Okey, bye.